Selim beni asla affetmeyecek.
Biliyorum. Yani üzülmeni istemem. Ama Melisa'ya da öyle söylemiş. Bak, onu senden daha iyi tanıyorum. Eğer canı yandıysa, ki öyle gözüküyor, kararından vazgeçmeyecektir. Üzgünüm.
Ben bunları hak ettim. Selim bana kırılmakta, kızmakta çok haklı. Ona gerçekleri söylemek için doğru zamanı beklemekle hata ettim ben.
Bu bir hata değildi. Onu düşündüğün için, onun iyiliği için yapmışsın. Üstelik hata bile olsa en azından seni dinleyebilirdi. Böyle bir şımarıklık yapmasına gerek yoktu.
Sadece kalbi kırılmış olsa tamam. Ama ben Selim'in bana karşı olan güvenini de kırdım. Bu onarılabilmesi imkansız bir şey.
Eğer gerçekten güvenseydi kırılmazdı. Evet, sarsılırdı ama kırılmazdı. Ben bile senin neden bunu yaptığını anlayıp hak veriyorken Selim'in bu yaptığı doğru değil. Kızgın olmasını anlarım. Ama sana kızmasına hak vermem. Böyle bir yalanla yaşamasına sen sebep olmadın ya da buna göz yuman sen değildin. Benim nezdimde Selim'in savunulacak hiçbir tarafı yok. Lütfen kendini suçlamaktan vazgeç artık.
Selim beni hiçbir zaman affetmeyecek. Hiçbir zaman.
O zaman seni gerçekten sevmemiştir. Öyle ama. Gerçek aşkın önüne hiçbir şey geçemez. Eğer geçiyorsa o aşk değildir zaten.
Ben kalksam iyi olacak. Kendimi pek iyi hissetmiyorum da.
Az kaldı Cennet. Yakında benden kaçmayacaksın.
Efendim Arzu Hanım.
Şirkete gel. Hemen.
Ama Arzu Hanım ben...
Sana hemen dedim. Bekliyorum.